yüz bin T L ile yatırım yapmak isteyenlere yedi tavsiye. Merhabalar arkadaşlar, bu içeriğimde yüz bin T L ile yatırım yapmak isteyenlere oldukça önemli tavsiyeler vereceğim. Günümüz itibariyle oldukça mantıklı olan bu yatırım yöntemleri ile elinizdeki yüz bin T L'yi artırabilme imkanına erişebileceksiniz. Günümüzde yatırım yapmanın sadece altına, dolara veya hisseye yatırım yapmaktan ibaret olduğunu sanan insanlar bulunmaktadır. Yatırım sadece bu emtialara para yatırmak değildir. Bir iş kurmak da yatırımdır. Bu nedenle de yüz bin T L ile yatırım yapacak olanlara tavsiyelerim arasında iş fikirlerine de yer vereceğim. Burada şunu açıkça söylemek istiyorum. yüz bin lira ile yatırım iki bin yirmi yılı itibariyle çok büyük bir yatırım olmayacaktır. Ancak elinizde bu denli bir paranın olması gelirinizi artırabilmenize olanak tanıyacaktır. yüz bin T L ile yatırım yapacak olanlara tavsiyelerime geçmeden önce içeriğimi beğenerek bana destek olabileceğinizi hatırlatmak istiyorum. bir. Borsada büyüyen şirketleri bulmaya çalış. yüz bin T L'si olan birinin bu parasını en hızlı şekilde artırabileceği yer kesinlikle borsadır. Borsada büyüme potansiyeli olan bir şirkete yatırım yaparsanız elinizdeki bu parayı ikiye, üçe hatta dörde dahi katlayabilirsiniz. yüz bin T L ile borsada yatırım yapacaksanız tek bir şirkete tüm paranızı yatırmayın. Büyüyeceğine inandığınız beş şirkete paranızı bölerek yatırım yapar iseniz elinizdeki parayı rahatlıkla artırabilirsiniz. Paranızın nedenle büyüyeceğine dair bir örnek vermek istiyorum. Ege Endüstri adlı şirketin iki bin on yılında hisse senedi fiyatı on dört T L idi. Bu şirkete yüz bin T L ile borsa yatırımı yapan bir yatırımcı bugüne dek bekleseydi elindeki yüz bin T L şu anda beş trilyon altı yüz yirmi sekiz bin T L olurdu. Bu rakam gerçekten inanılmaz. yüz bin T L ile borsa yatırımı yapan her yatırımcı bu tür paraları kazanacak diye bir şey yok. Ancak doğru şirkete yatırım yapar iseniz uzun vadede çok güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Borsada yüz bin T L ile yatırım yapma düşüncesindeyseniz en az bir sene borsadaki fiyatlamaların neye göre artış veya azalış eğilimine girdiğini gözlemlemelisiniz. iki. Hazır kurulu bir işletme satın al. Paranızın değerini düşürmemeniz için mümkün olduğunca riski düşük olan tavsiyeler aktarmaya çalışıyorum. yüz bin T L ile yatırım hususunda ikinci tavsiyem hali hazırda çalıştırılan bir işletmeyi satın almanızdır. Burada asla şunu düşünmeyin, kâr eden işletmeyi kimse devretmez.
Öyle fırsatlar var ki güzel kar eden işletme sağlık sorunları veya ailevi sorunlardan dolayı devredilmektedir. İşletme satın alma hususunda araştırma yapar iseniz bu tür devirler ile karşılaşma olasılığınız oldukça yüksektir. Oto yıkama dükkanından tuhafiyeye, telefon alım satım dükkanından lokantaya varıncaya kadar birçok alanda işletme satın alabilirsiniz. yüz bin T L ile ne iş kurulur iki bin yirmi yılında diyenler için ilk tavsiyelerim gıda veya giyim işi yapmalarıdır. Gıdanın veya giyimin her daim insan ihtiyacı olması riskin düşük olmasını sağlamaktadır. Ticari zekanız var ise hazır olarak almış olduğunuz dükkanın kazancını çok ciddi bir şekilde artırabilirsiniz. üç. Gram altına yatırım yap. yüz bin T L ile borsa veya ticaret yatırımı yapmak istemeyenler için üçüncü tavsiyem gram altın yatırımı yapmalarıdır. Paranızın enflasyonun üzerinde bir getiri sağlamasını istiyorsanız gram altına yatırım yapmanız en mantıklı tercih olacaktır. yüz bin T L ile nasıl yatırım yapılır iki bin yirmi yılında diyenlere gram altını önermemin en önemli sebebi son on yıllık kazancıdır. Ayrıca altının para gibi çoğaltılabilir olmaması değerinin düşmemesini sağlamaktadır. iki bin on yılında yüz bin T L'si olan bir kişi gram altına yatırım yapsaydı günümüzdeki parası sekiz yüz yirmi bin T L olurdu. Bu tür bir getiri sağlayan en yakın yatırım aracı dolar olmuştur. Önümüzdeki on yıllık süreçte altının yine aynı şekilde mükemmel bir getiri sağlayacağını tahmin etmekteyim. dört. Yurt dışına yerleşin. Yurt dışına yerleşme fikri çok tuhaf bir tavsiye gibi gelebilir. Ancak size şunu net olarak söylemek istiyorum. yüz bin T L yatırım iki bin yirmi yılı için araştırma yapan kişiler için kazanç ihtimali en yüksek iş fikridir. T L'nin çok hızlı bir şekilde değer kaybetmesi yurt dışında yaşamayı daha fazla cezbetmektedir. Gençseniz üniversite başvurusu yapıp ve yüz bin T L'nizi bankada teminat olarak göstermeniz yurt dışına gitmeniz için yeterli olacaktır. Yurt dışına gitmek ve orada çalışmak kimilerine çok zor gelebilir. Ama şunu net olarak söylemek istiyorum. Bu tür bir girişime atılır iseniz işlerin sandığınızdan çok daha kolay ilerlediğini görürsünüz. yüz bin T L ile yatırım yapma düşüncesinde olan bir arkadaşıma bu tavsiyeyi verdim ve İzlanda'ya gitti. Sadece iki sene içerisinde elindeki yüz bin T L'yi iki yüz elli bin T L yaparak geri döndü. Yurt dışında Türkiye'deki gibi sekiz on iki saat çalışır iseniz günlük kazancınız inanılmayacağınız boyutlara ulaşır.
beş. İnternetten ürün satın. yüz bin veya yüz elli bin T L ile yatırım yapma düşüncesinde olan kişilere beşinci tavsiyem e-ticaret işi yapmalarıdır. İnternet uçsuz bucaksız bir dünya. Gün geçtikçe insanların internetten alışveriş yapmaya daha fazla yönelmesi bu alanı cezbedici kılmaktadır. Rekabeti düşük olan bir ürünü toptan olarak alıp yüzde on hatta yirmilere varan oranlarda çok fazla yorulmadan satabilirsiniz. Kendinize bir e-ticaret sitesi açmanıza dahi gerek yok. Gitti gidiyor, hepsi burada ve Trendyol gibi alışveriş platformlarında mağaza açarak ciddi satışlar yapabilirsiniz. Burada önemli olan pazar araştırmasını iyi yapmaktır. Kolaylıkla satabileceğiniz ürünleri bulabilirseniz elinizdeki yüz bin T L'yi çok hızlı bir şekilde artırabilirsiniz. yüz bin T L ile yatırım yapmak isteyenler kesinlikle bu tavsiyemi kulak arkası yapmamalıdır. altı. Aktar dükkanı açın. yüz bin T L yatırım iki bin yirmi tavsiyelerim içerisinde altıncı tavsiyem aktar dükkanı açmanızdır. Sağlıklı yaşama dair ciddi araştırmaların yapılması, insanların bu yönde bir, bir eğilime girmesi aktar dükkanlarının önemli bir getiri sağlamasına olanak sağlamıştır. yüz bin T L ile yatırım yapma düşüncesinde olan kişiler aktar dükkanı açacak iseler mutlaka bu işi en az bir sene işçi olarak yapmalıdırlar. Çünkü bu işin dinamikleri çok farklıdır. Aktarların temin edileceği yer ve aktarların saklanma koşulları iyi bilinmez ise büyük bir hüsran ile karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu işi yüz veya yüz elli bin T L ile yatırım yapma düşüncesinde olan kişiler yapabileceği gibi otuz kırk bin T L ile de yapılabilir. Burada önemli olan işin içinden gelmektir. Aktarcılığı online ortama da taşırsanız güzel satışlar yapabilmeniz mümkün bir hale gelecektir. yedi. Bayilik alarak ticarete atılabilirsiniz. Bilindik bir markanın bayiliğini alarak elinizdeki yüz bin T L'yi artırabilmeniz mümkündür. Daha önce ticaret yapmamış olan kişilerin bayilik alarak ticarete atılmalarını şiddetle tavsiye ediyorum. Başlangıçta bayilik alarak zararda olduğunuzu düşünebilirsiniz. Ancak markanın ticari deneyimi sayesinde uzun vadede sürekli olarak önemli kazançlar elde edebilirsiniz. Günümüzde yüz bin T L sermaye ile yatırım yapma düşüncesinde olan kişiler yeni bir marka oluşturmak yerine hali hazırda kendisini ispat etmiş firmalardan bayilik alarak ticarete atılmaları çok daha doğru bir tercih olacaktır. İşin işleyişi ve pazarlama desteği konusunda bir firma yetkililerinin destekleri ve nedenli bir doğru tercih yaptığınızı size hissettirecektir.
Böylelikle yüz bin T L ile yatırım yapma düşüncesinde olan kişilere yedi faydalı tavsiye aktardım. Sizlerin de yüz bin T L ile ne iş kurulur iki bin yirmi yılında diyenler için öneri ve görüşleri var ise lütfen yorumlar aracılığıyla belirtiniz. yüz bin T L ile yatırım iki bin yirmi bir tavsiyelerine de ilerleyen günlerde başlayacağım. Ayrıca yüz bin T L ile borsa yatırım yapmak isteyenler ve yüz elli bin T L ile yatırım yapma düşüncesinde olanlar için de kaliteli bir içerik ile karşınızda olacağım. İçeriğimi beğenmeyi unutmayınız.